Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bu videoda size Almanya'da aylık masraflar ne kadar ve nereye ne kadar harcanıyor onu anlatacağız. Bunu anlatırken de biz bu kadar harcıyoruz, bu kadar <laughs> bitti deyip bırakmayacağız. Almanya genelinde Almanya İstatistik Kurumu'ndan aldığımız verilerle 1, 2 ve 3 kişilik evlerde ortalama ne kadar harcanıyormuş ve o harcamalar bizim harcamalarımıza kıyasla nasılmış ona bakacağız. Böylece hani sizin tamam çift olarak harcamanızı anladım da ben Almanya'ya gelsem tek başıma gelirim. Ben ne kadar harcayacağım ya da bizde bir de çocuk var, biz ne kadar harcarız diyen herkesin aklındaki soruları yanıtlamaya çalışacağız.
Çocuğum var. En büyük harcama kalemi kiralar.
Kiralar.
Maalesef kiralar el yakıyor. Hele de Münih'teyseniz. Şimdi kiraları anlatmaya geçmeden önce birkaç ön bilgi verelim. Almanya'da kira sıcak ve soğuk diye ikiye ayrılıyor. Almancaları neydi?
Kaltmiete soğuk kira, Warmmiete sıcak kira.
Sıcak kira. Evet. Soğuk kira dört duvar.
Ev.
Sadece ev. Evin kendisi. Sıcak kira ise soğuk kiranın üstüne bir de evin giderleri ekleniyor. Ne ekleniyor? Su, elektrik, internet, ısıtma gibi giderler ekleniyor. Sıcak kira oluşuyor.
Bir de tabii şey var, Almanya'da evlerin nasıl söylendiği durumu var. O da biz hani evleri söylerken benim ev 1+1, 2+1 gibi söylüyoruz ama Almanya'da salonu ayrıca söylemek, hani o artı bir durumu yok. O da bir oda, neden ben onu ayrıca <laughs> söyleyeyim ki diyerek bizim 1+1 dediğimizde 2, 2+1 dediğimizde 3, yani odanın da salonun da bir oda olarak sayılması durumu var. O yüzden biz size şimdi bu tabirlerle bahsedeceğiz.
Almanya'da 5 büyük şehirden yola çıkalım dedik. Bu 5 büyük şehirdeki bir odalı, 2 odalı ve 3 odalı evlerin ortalama kiralarına bakacağız. Önce bir odadan başlayalım.
Yani stüdyo daire. Bir önceki videoda bahsetmiştik hani Almanya'ya ben nasıl geldim diye. Ben iş bularak gelmiştim. Ama birazcık da garantici olduğumuz için hadi hep birlikte haldır <laughs> huldur gidelim dememiştik.
<laughs>
Mustafa'ya sen bir İstanbul'da dur, ben orada bir gideyim bakayım hani iyi mi oluyor mu ona göre karar veririz demiştik. Hani İstanbul'daki evimizi hemen kapatmamıştık. Ben de orada tek başıma çalışıp para kazanacağım için hani büyük bir eve de çıkamamıştım. O yüzden stüdyo daireye çıkmıştım. Sonra Mustafa evi kapatıp <laughs> geldiğinde de birazdan göreceğimiz iki odalı evler daha da bir el yaktığı için evi de değiştirememiş ve biz sonuçta o bir odalı 30 metrekare evde bir yıl ben, 2 yılda artı 2 yıl ikimiz birden olarak toplamda 3 yıl geçirmiştik ama alışılıyor.
İki odalı evler işte gördüğünüz gibi 1250 euro gibi bir ortalama fiyata sahip. Diğer şehirlerde Radikal bir şekilde düşmeye başlıyor kiralar.
Hı hı.
Ortalamasına baktığımızda ise 880 euro. 3 odalı evlere bakalım bir de.
Hı hı. O da bizim şu anki evimiz.
Evet, şu anki evimiz. Bu evlerin de ortalama Almanya değeri kirası 1460 euro olarak hesaplanıyor. Bizimki ise 1200 euro. Burada yine bir bilgi vermek lazım. Tabii ki bu kiralar ortalama değerlerdir. Yani evin konumu çok önemli bir paya sahip. Eğer merkeze yaklaşırsanız ortalamanın üstüne çıkarsınız, uzaklaşırsanız haliyle ortalamanın altına düşersiniz. Bizimki ortalamanın altında.
Hı hı.
Marienplatz'a 10 kilometre mesafede oturuyoruz. Toplu taşımayla da 20 dakika.
20 dakika, yani tek trenle gidilebiliyor. Hani böyle en merkezin dibi olduğu için ateş pahalılığı olan kiralardan değil ama 20 dakikada çok uzun bir süre olmadığı için bizim işimizi görüyor. Sonuçta kiramız ortalamanın altında, o yüzden bu evden çıkmayacağız. <laughs>
Evet, inşallah. <laughs>
Şimdi Mustafa'nın dediği gibi burada söylediğimiz rakamlar soğuk kira denilen evin kendisinin tutarlarıydı. Bir de bunun üzerine eklenen bir belli masraflar var.
Kiraları ısıtalım şimdi.
<laughs> Isıtalım bakalım neler oluyormuş.
<laughs>
Birinci kalem tabii ki aidat. Türkiye'de olduğu gibi burada da her evin bir aidatı var. Evin metrekaresine ya da başka koşullara bağlı olarak her apartmanın farklı olabiliyor. Bu Almanya genelinde 65 euroymuş. Almanya'da burada Türkiye'den farklı olarak kapıcı diye bir kavram yok. Yani gidip de işte Mehmet Efendi bize iki ekmek bir gazete falan diyemiyorsunuz. Ya da her akşam saat 8'de çöpümü kapının önüne koyayım da gelsin alsın gibi bir durum yok. Hani hepsini kendiniz yapıyorsunuz. Ekmeğinizi de <laughs> kendiniz alıyorsunuz. Yani aidat böyle komple binanın geneli için. Otopark konusu da bazı evlerin otoparkı oluyor ve siz evi kiraladığınızda arabanız olup olmamasından <laughs> bağımsız olarak o otoparkı alıyorsunuz. Eğer arabanız yoksa sonra onu <laughs> başkasına geri kiralamanız şeklinde oluyor. Ya da tam tersi ise, yani sizin arabanız varsa ama binanın otoparkı yoksa bu sefer de caddede otopark yeri alıyorsunuz belli makamlara başvurarak. Bu da Almanya ortalamasında 50 euro olarak.
Sokağa park ederseniz yıllık 20 euro gibi bir şey.
Hı hı.
Çok cüzi bir şey.
Evet ama yani ortalamada gene de 50 euroyu bulmuş. Çünkü birçok binanın otoparkı oluyor. Isıtma giderleri var tabii ki. Elektrik var. Su 30 euro olarak söylenmiş. İnternet ve televizyon vergisi. Yani bunların hepsinin toplamı Almanya genelinde 280 euroymuş.
Bir şey sorayım mı peki?
Hı hı.
Bizde televizyon yok. <laughs>
Fark etmez. Televizyon olmasa da televizyon vergisini ödüyorsunuz. Almanya genelinde 280 euro olan bu masraflar bizim için 305 euroymuş.
Yani bu 280 dediğimiz rakam yine ortalamadır.
Hı hı.
200 ila 300 arası değişecektir.
Evet.
Şimdi evi ödedik. Kiramızı ödedik. Elektriği, suyu, interneti de çözdük.
<laughs>
Bunlarla bitmiyor tabii. Yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz.
Gezeceğiz. <laughs> Burada şimdi gene harcama kalemlerini bir kişi, iki kişi, üç kişi ve biz olarak verdik. Diğerleri neydi? Almanya ortalamasıydı. En önce marketten başlayalım. Market tabii ki yani yeme içme en yüksek harcama kalemi oluyor burada da. Bizim Almanya genelinden burada birazcık düşük olmamızın sebebi içkimiz yok, sigaramız yok.
<laughs> Sigaramız yok.
<laughs> O yüzden hani biraz daha ortalamanın altındayız. Hani bu demek değil ki biz ucuz yiyoruz şu bu falan.
<laughs> Tabii.
Ama böyle en çok bio ürünleri alalım, yok ille de vegan olsun falan gibi en pahalılarını almak gibi bir derdimiz yok.
Normal.
Aha, normal.
Normal besleniyoruz ama hani sigara şöyle büyük bir kalem, harcama kalemi.
Hı hı.
Ya bir paket sigara 7 euro yanlış bilmiyorsam.
Evet, doğru.
Ya günde bir paket sigara içseniz zaten 200 euro.
Hı hı. Hı hı, tabii.
Ekleyin işte üstüne.
İçmeyin, içmeyin.
<laughs> İçmeyin.
<laughs> Evet, market böyleydi. Sonra ulaşımla devam edelim. Ulaşımda ben aylık toplu taşıma kartı kullanıyorum. O aylık 55 euro yapıyor. Mustafa da şirket arabası kullanıyor.
Evet. Türkiye'de de ben şirket aracı kullanıyordum. Türkiye'de şirket aracı kullanmanın güzel tarafı cebinizden 1 lira dahi çıkmıyor. Arabayla ilgili bütün vergiymiş, kaskoymuş, bakımmış, benzinmiş bunları şirket karşılıyor. Burada da benzer bir uygulama var. Yani arabanın bakımı, benziniyle ilgili benim hiçbir harcamam yok. Ancak Almanya hükümeti diyor ki size şirket sana bir araç veriyorsa bu maaş gibi bir şeydir.
Hı hı.
Yani sana sağlanmış bir değerdir. Sen de bunun üstünden vergi vermek zorundasın diyor. O arabanın değeri üzerinden hesaplama yöntemleriyle ortaya bir rakam çıkıyor. Yaklaşık bu da 250-300 euroları bulabiliyor hangi araca sürdüğünüze bağlı. Eğer benim şirket arabam olmasaydı kabaca araç gideri, işte benzini, yıllık bakımı, harcaması, vergisi 400-500 euro civarı olurdu.
Hı hı. Yani bizim buradaki 300 euromuz da aslında bir toplu taşıma artı yarım araba <laughs> gibi düşünebiliriz.
Evet.
Devam edelim. Eğlence, kültür, hobi diye. Burada bunun içine şey koyduk. İşte dışarı çıkıyorsun mesela, restoranda yemek yiyorsun ya da kültür, hani müze geziyorsun ya da bir tane hobin var, yapmaktan çok hoşlandığın bir şey, ona para harcıyorsun. İşte spor salonuna gidiyorsun gibi. Bu 260 euro dediğimizin aslında 100 eurosu benim öğle yemeklerim oluyor. Mustafa şanslı.
Şanslıyım ben orada. <laughs>
Onun istisnai bir şekilde şirketinde öğle yemeği var.
Evet.
Onun dışında dışarı çıkma, işte akşam mesela hava güzel oluyor. İşte burada Biergarten denilen hani dışarıya kurulan restoranlarda işte yeme içme olabiliyor.
Bira bahçe.
Başka gece dışarı çıkmayı seviyoruz ama o da ucuz zaten. Hani Türkiye'deki gibi yok taksiyle dönmek ya da işte aşırı yüksek giriş ücretleri vermek gibi bir durum yok. Hani içecekler falan da uygun zaten içeri girdiğinizde. Yani işte ayda bir iki kere Dışarıda yemek yesek, bir iki kere gece dışarı çıksak her biri kişi başı 20 euro gibi düşünsek ortalama bu fiyata geliyor. Bir de hobi olarak da spor salonu üyeliği olabilir demiştik. Burada ben spor salonuna gitmiyorum. <laughs> Beni Instagram'dan takip edenler buna şaşırabilir. Hani sen çok spor yapıyorsun, nasıl gitmiyorsun diye. Benim ilk 3 sene çalıştığım şirketin spor salonu vardı. Oraya gidiyordum. Şimdi bu eve taşındığımızdan beri de hani dedik bizim ev 3 odalı. Yani bir tane odamız kalıyor aslında biz 2 kişi olduğumuz için. Onu spor odası yaptık. Ben orada sporumu yapıyorum. O yüzden spor salonu üyeliği ödemiyorum ama hani 30-40 euro gibi üyelikleri var. Hani sen de tenise zaten ortalama, yani Mustafa tenis 40 euro tutuyor. Yani spor salonuyla aynı şeye geliyor. Devam edelim. Tatil. Bunu birazcık farklı yaptık. Hani biz sonuçta seyahat blogu yazıyorum. Biz çok, yani ortalamanın muhtemelen üstünde geziyoruzdur. O yüzden bütün tatiller de bazen çok harcıyoruzdur, bazen az harcıyoruzdur. Onu buraya koymadık. Bu tatil masraflarını biz hani Almanya'ya gelen herhangi bir kişi, hani herkes arada bir Türkiye'ye gideceği için <laughs> muhtemelen diye düşünerek yalnızca Türkiye'ye gitme
3 ayda bir Türkiye'ye gidiş dönüş biletlerini koyduk buraya.
uçak biletlerini koyduk. Yani biz işte 2-3 ayda bir ailelerimizi görmeye gitmeye çalışıyoruz. Almanya genelinde hani görüyorsunuz bizimkinden daha yüksek olduğunu. İşte Almanlar spor yapmayı çok seviyorlar. Kış mesela kayak ekipmanlarına çok para harcıyorlar ya da su sporlarını çok seviyorlar. Dışarıda bizden daha çok yemek yiyorlar, vakit geçiriyorlar. Şimdi bizim harcamalarımızda burada işte kırmızı çerçeve içine almamızın sebebi burada ne hariç seyahatlerimizi her zaman birbirinden farklı olabileceği için katmadık buraya. Çünkü o kişi başında çok farklı olabilir ve burada katarsak hani bizim rakamlar yüksek olacağı için
Genele yayılabilecek bir harcama değil.
Almanya'ya taşınan birinin ortalama harcamalarını yanıltmış oluruz. Onun dışında kültür, hobi gibi bunlar da genelde seyahatle alakalı oluyor. Örneğin kamera ekipmanı alıyoruz. Mesela bu videoyu çekmek için şu size sesimiz <laughs> daha güzel gelsin diye mikrofonları aldık. Gibi gibi yani bizim seyahat hobimizin çevresinde dönen harcamalarımızı buranın haricinde bıraktık. İşte sizin başka hobileriniz vardır. Ona göre farklı masraflarınız vardır gibi onu bunun üzerine eklenen masraflar olarak düşünebilirsiniz. Devam edelim. Ev eşyası bakımı diye.
Hiç de bakmıyormuşuz <laughs>
<laughs> Almanlar bahçe işlerine, yani evlerinin bahçesine çok bütçe ayırıyorlar.
Düşkünler.
Onun dışında da ev eşyalarına yüksek bütçe ayırabiliyorlar ama biz öyle değiliz. Hani bizim için ev eşyası önemli bir şey değil.
Fonksiyonel mi?
İşimizi görsün.
Sade mi? Tamam yani.
Evet, işimizi gör. Yani bu eve taşındığımızda da işte eBay Kleinanzeigen diye bir site var. İkinci el ilanların satıldığı.
En sevdiğim site.
<laughs> Evet, bayağı seviyoruz.
<laughs>
Ona rağmen hani temiz olsun, işimizi görsün. Yani yok işte şuraya tablo asalım, yok kahvaltı seti alalım falan, gümüşlük olsun şurada <laughs> falan gibi.
Gümüşlük. Bir gümüşlük almadın eve. <laughs> Evet.
<laughs> Zigon vardı. <laughs> O tür şeylere girmedik. O yüzden hani bizim için bu ev eşyası bakımı aslında normal harcamaların çok daha altında oldu. Giyime bakalım.
<laughs> Giyim de yine burada hani ortalamanın altında bir harcama gibi görünüyor ama sırrımız Türkiye.
Hı hı. Türkiye.
<laughs> Türkiye'den alıyoruz çoğunlukla.
<laughs>
Geldiğimiz zaman alışverişimizi yapıyoruz. Burada ise buranın şöyle bir avantajı var. Çok büyük bir outlet köyü var örneğin Münih'in yakınında.
Hı hı.
Burada çok çok iyi markalar çok çok uygun fiyatlara temin edilebiliyor.
Hı hı.
Örnek vereyim. Ne aldık mesela? Columbia markasını biliyorsunuzdur. Yaklaşık Türkiye'deki fiyatları 1000-1200 euro TL civarı olan bir ayakkabıyı yanlış hatırlamıyorsam 30 euro civarında bir paraya almıştık.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani o outlet'ten faydalanıyoruz. Oldukça da memnunuz.
Yani bizim hani <laughs> bizim giyimle ilgili hani giyim harcamalarıyla ilgili stratejimiz nasılsa 2-3 ayda bir Türkiye'ye gidiyoruz. Hani günlük kıyafetlerimizi oradan alalım. Yani mesela işte Mango'dan bir şey alacaksam ben neden euro ile alayım gibi. Ama onun dışında işte daha az alınan mesela spor ayakkabısı, kol çantası, işte Michael Kors çanta mesela burada 200 euro ise Türkiye'de 2000-3000 lira olabiliyor. Hani daha pahalıya geliyor. Ya da işte Nike spor ayakkabı burada dediğimiz gibi özellikle outlet'te bir de indirime denk gelirsek belki 40 euro 50 euroya bulabiliyorken Türkiye'de işte ne bileyim 700-800 lira oluyor herhalde.
<laughs> Doğru.
O yüzden hani günlük giyimi Türkiye'den alıp geri kalanını Almanya'dan almaya çalışıyoruz. Şimdi o zaman sağlık kişisel bakım <laughs> kategorisiyle devam edelim. Burada Almanlara yetişmişiz.
İyi bakıyormuşuz kendimize.
<laughs> Aslında şöyle, burada biz hani ortalamadan birazcık daha fazla harcama yapıyoruz bile diyebiliriz ama tutarı sonuçta dengelememizi gene neye borçluyuz?
<laughs> Türkiye'ye.
Türkiye.
<laughs>
<laughs> Çünkü saç bakımından yani kuaförlerden başlarsak ben Almanya'da bir kere kuaföre gittim ve ilk ve son oldu.
Ağlayarak geri döndü. <laughs> Bizi Türk kuaförlerine emanet edin ya.
<laughs> Yani evet, gerçekten öyle.
<laughs>
Neyse yani şey onların da zevki farklı diyelim şimdi kimseye kötü bir şey demeyelim de o yüzden ben kuaföre Türkiye'de gitmeyi tercih ediyorum.
Evet. Ben burada gidiyorum.
Hı hı. Ne kadar tutuyor?
15 euro.
15 euro. Yani ayda bir bu 120 euronun 15 eurosunu Mustafa'nın kuaförüne veriyormuşuz. Onun dışında işte biz beslenmemize ek olarak hani destekleyici ürünleri hani vitaminleri falan düzenli olarak tüketiyoruz. Amazon'dan alıyoruz onları da. Onlara belli bir bütçe gidebiliyor. Belki 15 euro falandır aylık. Geri kalanı da bana ait. <laughs>
<laughs>
İşte kuaför olsun,
Yok canım, diş burada mıydı?
cilt bakımı olsun falan gibi.
Evet.
Evet, tabii bir de şey var hani ortak harcamalar diş oluyor. Çünkü sigortaların kapsamına diş genelde dahil olmuyor. Hani diş bakımı yaptırdın, belki beyazlatma yaptırdın, temizlettin gibi gibi her şey buna dahil olabiliyor.
Temizlettirdin.
Dediğimiz gibi hani ben mesela cilt bakımı yaptıracaksam gene onu neden euro ile yaptırayım? Hem de Almanların zevki belki tam Ya bizim kadar iyi değiller hani dış görünüşle ilgili şeylerde, öyle düşünüyoruz. O yüzden bu hizmet sektöründe evet.
Hizmet sektöründe hele özellikle.
O yüzden bunları Türkiye'de yaptırmaya çalışıyoruz. İşte hepsini topladık, çıkardık, böldük falan, ortalamada 120 euroya geldi. Zaten Almanya'da iki kişinin ortalaması da öyleymiş. Bir de diğer var. <laughs> Bu saydıklarımızın dışında geriye kalanlar. Ona da öncelikle sigortayı ekledik. Şimdi Almanya'da Haftpflichtversicherung diye bir şey var. Bu da şey demek oluyor. İşte ben mesela bisikletle gidiyorum. Yanlışlıkla arabasına çarptım, çizildi diyelim ki. Ya da işte evde su borusu patladı, bizim parkeler şişti, bir de alt komşunun tavanını bozdu. Bir şey oldu. Yani bizim elimizde olmadan başka kişilere zarar verdik gibi şeyleri ödeyen bir sigorta oluyor. Bu Almanya'da çok meşhur. Herkeste var.
Evet.
O yüzden biz de yaptırdık. Aslında tutarları 15-20 euro civarında olsa da aylık. Ben işte çok araştırdım filan. Aylık biz ona 5 euro kadar veriyoruz. Onun dışında
Benim de buraya gelince öğrendiğim ve hemen hemen herkesin kullandığı bir sigorta var. ADAC, ADAC şeklinde yazılıyor.
Adaç. <laughs>
Bu ne işe yarıyor? Dünyanın neresinde olursam olayım, arabayı süreyim veya arabada yolcu olarak bulunayım. O arabanın başına bir şey gelirse, örneğin lastiği patladı, örneğin kaza yaptık, aküsü bitti. Telefon ediyoruz.
Hı hı.
O bölgedeki bir tamirci geliyor, bize yardımcı oluyor ve yolumuza devam ediyoruz. Böyle bir hizmet olarak özetlendirilebilir. Ve dünyanın her yerinde geçerli. Çok harika bir hizmet.
Hı hı.
Bir bu. Bir ikincisi de yine ADAC'nin sağlamış olduğu bir hizmet. Seyahat sağlık sigortası.
Hı hı.
Yine dünyanın neresine gidersek gidelim, başımıza bir iş geldiğinde oradan uçakla transfer edilmemize kadar karşılayan bir sigortamız var.
Hı hı.
Bu ikisine yaklaşık 15 euro gibi bir şey ödüyoruz.
Hı hı.
Yani 10-15 euro civarı aylık.
Evet ve bu hem benim söylediğim sigorta türü üçüncü kişilere verilen zarar hem de Mustafa'nın söylediği ikimizi birden kapsıyor. Yani bunlar aile sigortası gibi oluyor. Yani sigortalar aslında bizim 20 euro tuttu gibi. Onun dışında da işte diğer, yani bu herhangi bir şey olabilir. Hı hı.
Beklenmedik gider veya diş için de sigortalar mevcut.
Hı hı.
Onlar da olabilir.
Evet, Almanya'nın genelinde bunun daha yüksek olduğunu görüyoruz. Çünkü bu bizim üçüncü kişilere verilen zarar diye anlattığım zararın dışında örneğin avukatlık ücretleri çok pahalı olduğu için onun sigortasını yaptırabiliyorlar. Ya da normal sağlık sigortaları dişi kapsamadığı için normalde pahalı olan ücretleri kapsayan bir sigorta yaptırabiliyorlar ve Almanlar hani garantici oldukları <laughs> için de bunların hepsini yaptırıyorlar.
<laughs> Sigortayı seviyorlar.
O yüzden ortalama harcamalarının burada yüksek olduğunu görüyoruz.
O zaman cep telefonu ve postayla devam edelim. <laughs> Burada posta yazmış olmamız sizi şaşırtabilir ama Almanlar için gerçekten böyle bir harcama kalemi var.
Bayılıyorlar yani.
Yani paketle böyle DHL'le özellikle birbirlerine bir şeyler göndermeye bayılıyorlar. <laughs> Bizim öyle bir harcamamız yok.
Yok. Cep telefonuna bakacak olursak bizim harcamamız niye bu kadar düşük? Yine
Sadece ben varım. <laughs>
şanslı ben şirket telefonu, şirket hattı kullanıyorum. Fatma fakat kendi hattını kullanıyor.
Evet, 3 GB interneti olan bir tane, yani onu da hani ucuzundan aldım. Bir tane, evet, yetiyor.
Yetiyor. 3 GB.
Yani zaten iş yerinde ve evde Wi-Fi kullandığım için 3 GB hani sadece arada ki mesafelerde gerekiyor. O da bana fazlasıyla yeterli oluyor. Postada dediğimiz gibi kimseye öyle paket göndermediğimiz için bizim harcamamız sadece benim 20 euro aylık cep telefonu faturam oluyor. Bir de eğitim var.
Buradaki istatistiklerden yola çıkacak olursak çocuğu olan bir ailenin eğitim masrafları haliyle yüksek oluyor.
Evet.
Diğerleri ise biz de mesela arada Almanca kitap aldığımız oluyor veya Türkiye'ye geldiğimizde de kitap alıyoruz.
Kitap alıyoruz.
Seyahatler sırasında okumayı seviyoruz. Vakit geçiyor.
Şimdi toplama baktığımızda bizim iki kişi harcamamız 1360 euroymuş. Almanya genelindeki iki kişilik harcamalar ise 2125 euroymuş. Ancak şu kırmızı çerçeveyi burada unutmamamız gerekiyor. Almanya genelinde tabii ki hani harcamalar ortalama olduğu için her şey katılmış olaraktı. Ama ben dedim ki hani Almanya ya da bizim buradaki 1360 euro rakamını iki kişilik bir Türk aile <laughs> Almanya'ya geldiğinde ortalama aşağı yukarı bu kadar harcar. Artı üstüne bizim gibi bir seyahat hobisi varsa, başka bir hobisi varsa, ona ekstra bütçe ayırıyorsa 1360 artı X gibi düşünebilirsiniz yani.
Yine fark yaratacak iki kalemde market ve ulaşım. Ne dedik? Sigara içiyorsanız ciddi bir maliyet.
Araba.
Ulaşımda kendi aracınızı kullanıyorsanız yine ekstra bir maliyet oluşturacaktır.
Evet, şimdi toplam giderlere <laughs> de bakalım.
Eyvah, toplayalım mı? <laughs>
Kira ve konut giderleri evle ilgili olanlardı. Üstüne aylık harcamalar geldi. Az önce bahsettiklerimiz 1360 artı X demiştik.
Bizim seyahat harcamamız
Orada bizim seyahat vardı. Ve toplamda da bizim 2865 euro artı seyahat ve hobimiz için yaptığımız ve aylık birbirinden çok farklı olarak değişen harcamalarımız varmış. Almanya genelinde de özellikle 3 kişilik ailelere baktığımızda 4000 euroları bulduğunu görüyoruz.
4000 eurolara buluyor. Tek kişi, yalnız yaşayanlar için istatistiklere baktığımızda toplam 1875 euro. Bizim gibi iki kişilik bir ailenin ortalama gideri Almanya ortalaması 3285 euro. Çocuklu aileler, tek çocuk için hesaplanmış verilerdir. 4305 euro.
Bizimki
<laughs> 2865 artı seyahat.
seyahat.
Yani burada görüyoruz ki ailenin içine çocuk eklendiği zaman ortalama harcamalar 1000 euro civarında artıyormuş. Bunun 600 euro civarı da kiraya gidiyormuş. Yani çocuğunuz olduğu için daha büyük bir eve geçiyorsunuz ya da işte elektrik, su neyse evle ilgili diğer harcamalarınız daha yüksek oluyor. O yüzden çocuğun size kira anlamında maliyeti 600 euro kadar oluyor ortalama, Almanya ortalamasında. Geriye kalan da işte çocuğun giyimiydi, yiyeceğiydi, eğitimiydi filan hepsi ortalama 400 euro kadar ve toplamda 1000 euro kadar ekleniyormuş aile bütçesine diye düşünebiliriz.
Burada aidat dediğim şeyler soğuk kiradan sıcak kiraya geçen aylık ortalama konut giderlerinin tamamına, hani akılda kalsın kısa olsun diye aidat demiştim.
Almanya'da giderler ortalama olarak böyleydi. Umarım siz de Almanya'ya taşınmayı düşünüyorsanız, tek kişi olsanız da bizim gibi çift olsanız da çocuğunuz da varsa ortalama ne kadar harcarsınız bir fikir edinebilmişsinizdir. Almanya'da maaşlar videomuzla birlikte düşündüğünüzde hani bu kadar kazanırım, bu kadar da harcarım demek ki diyerek hani sizin için mantıklı oluyor muymuş diye sonuca varabilirsiniz.
Oradan bir sonuca varabilirsiniz.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.